Herkese merhabalar. Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem pratik hem lezzetli ve hafif lorlu piramit pasta tarifim var. Arkadaşlar bu pastamızda un, yağ, yumurta yok, fırın yok. Yapımı oldukça kolay hem de sağlıklı. Diğer pastaları aratmayacak, hiç kimse lor ile yaptığınızı anlamayacak, yaz aylarının serinleten nefis bir pastası olacak. Eminim denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu nefis pastanın tarifine geçiyorum. Pasta için gerekli tüm malzemeleri hazırladım. 1 kilo tuzsuz lorumuz var. 1 su bardağı toz şeker, 2 paket bisküvi, 1 su bardağı ceviz, 1 çay kaşığı tarçın, 2 adet muz. İlk önce derin bir kaseye aldığımız lorumuzun üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyoruz ve mikser yardımıyla güzelce homojen hale gelene kadar çırpıyoruz. Lorun içerisinde şekerin iyice erimesini sağlıyoruz. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Daha sonra hazırlamış olduğumuz 1 çay kaşığı tarçını da ilave ediyoruz. Yine hepsini birlikte güzelce karıştırıyoruz. Sizler dilerseniz lorun içerisine bir paket vanilya da ekleyebilirsiniz. Ben pek vanilyayı sevmediğim için sadece tarçın ekledim arkadaşlar. İç harcımızı hazırladık. Mikseri içerisinden çıkartıyorum. Spatula yardımıyla şöyle bir toparlıyorum. Gördüğünüz gibi iç harcımız çok güzel oldu arkadaşlar. Ardından büyükçe bir buzdolabı poşetini keserek dikdörtgen hale getirip tezgahın üzerine düzgünce yaydırıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum harcı buzdolabı poşetinin üzerine dikdörtgen bir şekilde yaydırıyorum. Çünkü bisküvilerimizi enine 3 tane, boyuna 6 tane sıralayacağız arkadaşlar. Ardından bisküvileri gördüğünüz gibi bir kakaolu, iki yanına sade ve bisküvilerin renklerini değiştirerek 6 sıra olacak şekilde aşağıya doğru diziyoruz. Sizler de bu pastayı tarifime sadık kalarak denediğinizde çok iyi sonuç alacaksınız.
Sonrasında yine lor karışımından spatula yardımı ile bisküvilerin üzerini kapatacak şekilde yaydırıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Üzerine rondodan geçirmiş olduğum cevizi her yerine gelecek şekilde döküyorum. Sizler dilerseniz fındık veya badem de kullanabilirsiniz. İkinci sırasını yine aynı şekilde bisküvilerin renklerini yer değiştirerek diziyoruz arkadaşlar. Ben bu pastamda sade ve kakaolu bisküvi kullandım. Sizler dilerseniz sadece sade veya sadece kakaolu bisküvi ile de yapabilirsiniz. Üzerine yine aynı şekilde harcımızdan sürüyoruz. Ve cevizimizi her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Üçüncü katını da yine aynı şekilde bisküvilerin renklerini yer değiştirerek diziyoruz arkadaşlar. En son katına da yine aynı harçtan sürüyoruz. Hamur kartı ile harcımızı her yerine gelecek şekilde yaydırıyorum. En son katına da cevizi her yerine gelecek şekilde ekliyorum. Dizmiş olduğumuz bisküvilerin tam ortasına muzlarımızı düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Ve pastamızı buzdolabı poşeti yardımıyla güzelce piramit hale gelecek şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada çok dikkat ederek bisküvileri dağıtmadan birleştirmemiz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pastamızı toparladık. Kalan harcımızı da güzelce üzerine sürüyoruz.
Pastamızı tekrardan poşete sarıyoruz arkadaşlar. Daha sonra hazırlamış olduğumuz uygun bir kabın içerisine alıyoruz. 5-6 saat buzdolabında bekletiyoruz. Sizler dilerseniz bir gecede bekletebilirsiniz. Soğuyan pastamızın üzerine benmari usulü erittiğimiz çikolatayı dökerek süslüyoruz arkadaşlar. Buzdolabından çıkarttığımız pastamızı dilimleyerek sunum için servis tabağına alıyorum. Pastanın görüntüsü kadar lezzeti de bir o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yaz aylarının buz gibi serinleten nefis bir pastası olacak. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Gördüğünüz gibi pastamız görüntüsü, şekli, lezzeti bir o kadar güzel arkadaşlar. Sizlere de en kısa zamanda denemenizi tavsiye ediyorum. Yaz aylarında misafirlerinize ikram edebileceğiniz en güzel pasta olacak. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, beni desteklemek için ücretsiz abone olmayı, diğer tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayınız lütfen. Başka lezzetlerle görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıklı günlerle Allah'a emanet olun arkadaşlar.